Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Aksador. Yani rakip, vatansever. Ee, bugün sizlere birkaç etkinlikle ilgili bilgi vereceğim. Hani haberiniz yoksa ya da bilginiz yoksa bilgilenin. Bilginiz varsa da sorun yok. Ee, onun dışında da genel birkaç yorum yapacağım. Banlandı, banlamalarla ilgili. Onları da yo-, video sonunda yorumumu yaparım. Şimdi bu tavşan, uğurlu tavşan etkinliğine girdiğiniz zaman sağ üst köşede her gün bir tane giriş yap ödülü var. Bunu alıyorsunuz ve oradan yakalayı kullandığınız zaman, ki U C'niz varsa dikkat edin. Burada U C'nizi yiyebilir. Açılan pencerede gördüğünüz gibi popülerlikler var. Ee, bu popülerlikleri alın. En azından arkadaşınızla popülerliğiniz artar. Onun dışında puanlarınız genel olarak yetmeyebilir. Çünkü yirmi gün açmanız gerekiyor ki oradan eşya alabilirsiniz. Bu popülerlik altı yüz puan değerinde ve altı yüz puan on tane aldığınız zaman altı bin popülerlik yapar. Hiç yok da nedir? En azından bedava etkinlik. Ve arkadaşınız da dediğim gibi gönlünüzde eğlenin, popülerlik atarsınız. Onun dışında diğerlerini almanız çok zor. Ancak U C'ye çevirmeniz lazım. U C çevirdiğiniz takdirde de bunlara gerek yok zaten. Paraşüt elbiseydi. Buradaki elbiseyi kim ne yapsın? Onun dışındaki diğer etkinlik tavşan ve kaplumbağa etkinliği. Bunlar görüyorsunuz her gün birinizi seçip, ben mesela kaplumbağayı beğendim. Ee, yarışıyorlar. Bu, bu gece gelecek premium sandıkta galiba, büyük ihtimalle öyle biliyorum. Özel emojileri de var. İşte kaplumbağa finish noktasına ağır koşuyor falan. Ee, burada pek bir şey yok. Hani malzeme sandığı kuponu ve süreli öğeler veriyor. Bununla ilgili önemli bir şey yok ama dediğim gibi bugün bu premium sandık olarak gelecek diye biliyorum. Yanlış biliyorsam da affola. Bir başka etkinlik de, e, buradan çıktığımız zaman işte süreli paraşüt veriyor. Önemli değil. Bunları parçalayın gitsin. En azından B P paranız artar. Diğer bir etkinlikte gördüğünüz gibi Prime Crates. Burada günlük görevleri yapınca arkadaşlarınıza yollamanız gerekiyor gönderden. Ve arkadaşlarınız gelen de sol taraftaki mektupla geliyor. Klasik kupon parçacıkları veriyor burada gönderdiğiniz zaman. Ve gelenlerle de puanınız burada düşüyor da çıkıyor da. Mesela benim şu an kırk sekiz. O tabelada yazan puan. O arttıkça mesela seksen olduğu zaman şu ortada gördüğünüz eşyaları alıyorum. Ürün, ürünleri alıyorum. otuzda aldım. İşte klasik kupon parçacığı veriyor. A G parası falan veriyor. Arkadaşlarınızın yolladığı hediyelerle de dediğim gibi puanınız düşebiliyor, çıkabiliyor. O artık şansınıza kalmış, işin şakası.
Bir başka etkinlik de kalıcı paraşüt veren bir etkinlik. Bu kalıcı paraşütü nasıl alabilirsiniz? Karakin vahasına gelin. Şu gördüğünüz paraşüt kalıcı olarak size geliyor. En azından paraşütünüz olur. Fazladan bulunsun. Beğenirseniz oynarsınız yani. Ama kötü bir paraşüt değil. Bu sağ üst köşeden etkinlik görevi diyor. Bunları almanız gerekiyor ve yel değirmeni, rüzgar değirmeni yani. Ağaç ve güneş panelini yükseltmeniz gerekiyor. Bunlar büyük ihtimalle Karakin haritasının güncellemesinde kullanılacak. İşte daha çok yere kullanılacak diye düşünüyorum. Bu oyunu oynamanız yeterli. Klasik maç oynamanız. Yani Karakin'de oynamanız önemli değil. Normal Erangel Sanhok'ta da oynasanız bunları alıyorsunuz. Görüyorsunuz fazla alı tıkladığınız zaman geçersiz komut diyor. Bir iki saniye beklemeniz gerekiyor. Peş peşe tıklarsanız onları alamıyorsunuz. Birikiyor bunlar burada. Önemli değil. Yani daha beş günü daha var. Çok rahatlıkla bu paraşütü alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yükseltmeniz gerekiyor. Ağacı, rüzgar değirmenini ve güneş panelini. Bu topladığınız işte parçacıklarla bunları yükseltebiliyorsunuz. Aşağıda gördüğünüz ibreyi takip ettiğiniz zaman size bu paraşütü veriyor. Onun dışında kolay bir görev bu bence. Kalıcı paraşüt veriyor. Kalıcı paraşüt olmak isteyen bunu şu an bile girse, toplasa bitirir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bir iki saniye bekleyin. Sürekli al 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 yaparsanız geç, fazla komut diyerek size bunu vermeyecek. Beklemeniz gerekiyor. Ağacı, yel değirmenini ve güneş panelini yükseltin. Onun dışında bir şey yok. Biliyorsunuz hala veriyor. Ben bunu ne zamandır oynuyorum mesela oyunu. Burada birikmiş bunlar. İşte yükselttim, yükselttim ve yükselttim. Buradan bu şekilde ücretsiz paraşütü çok rahat alabilirsiniz. Bir de bu gizli araştırma diye bir şey gelmiş ama bunun ben pek bir şeyini göremedim. İşte ses kayıtlarını, video kayıtlarını falan izliyorsunuz haritada. Erangel ve Sanhok'ta. Yani bu pek bakmaya değecek bir şey değil gibi duruyor ama işte malzeme sandığı parçacığı veriyor. A G parası falan veriyor. Bunların da bence pek bir önemi yok. E daha ileride daha büyük bir şeyler verirse işte kalıcı bir şeyler söylerim ama şu an gördüğüm kadarıyla bir cacığa benzemiyor. Godzilla ve King Kong'un etkinliği. Bir de Burada bir premium sandık bedava var. Kupon var. Kızın solda gördüğünüz kız karakterin yanında bir pasaport gibi bir şey var. Onu alın. E ben bunu aldım çünkü orada şu an yok. En azından bir premium sandığınız olur. Ve burada U C'leri görüyorsunuz. Daha ucuza ve daha fazlasını alabilirsiniz. Hem indirim yapılıyor. Ama bendeki iOS olduğu için Apple biraz U C'ler bende pahalı Android'e göre. Android'de yedi yüz lirayken bende dokuz yüz elli lira. Böyle bir saçmalığı var bu sistemin. Apple kullananları zengin sanıyorlar herhalde. Bir de banlanmalarla ilgili bir şey demek istiyorum. Herkes korkuyor. İşte oyuna girmeyeceğim. Şu bu. Bana da ban atıldı. Ya sana niye ban atılsın? Ben bu oyunu bir buçuk yıldır oynuyorum. Hiç ban yemedim. Hilecilerle oynadığım zaman, anladığım zaman onları zaten rapor edip ban yemekten de kurtulursunuz. Ama siz config kullananla, hilecilerle oynarsanız bir hafta, üç ay, bir on yıla kadar ban yiyorsunuz. Yani bunu sizin fark etmemeniz de önemli. Çünkü fark etmeseniz de yiyorsunuz. Fark ettiğiniz zaman yemiyorsunuz. Bu bu kadar basit. Şimdi kalkmışlar Coffin'i ikinci defa ban atmışlar. Ya Coffin ilkinde de ban yediyse, aynı uygulamayı kullanıyorsa gene ban yer, gene ban yer. Yani çok iyi oynayan birisini sistem banlamaz. Veri değişiminden ban yersiniz. on yıl. V P N'le M S düşürmeyin. V P N açıkken oynamayın. V P N şif, yani girilmemesi <laughs> gereken sitelere girmenizi sağlayan bir uygulamadır. İnternet ayarlarınızı değiştirir. Vesaire vesaire. Bu yüzden onları da kullanmayın. Bakın Sasukke denilen bir çocuk on iki yaşında. Ban yedi. Onunla oynayan Naruto. Bir hafta ban yedi. E onunla oynayan Naruto'ydu da Barış G değil miydi? E Barış G'ye burada ban atamıyorsan bir hafta. Kusura bakma P U B G, sende bir sorun var. Ve şimdi Sasuke'nin banını üç aya düşürmeye çalışıyorlarmış. Ya on yıl yiyen birisinin üç ayına düşürüyorsan Allah senin belanı versin P U B G. Bu bu kadar basit. on yıl yemişse on yıldır. Yani burada il-, hileyi tespit etmişse veya bir konfigi tespit, tespit etmişse, bir oyuncunun üzerinde bir haksızlıkla adam öldürebiliyorsa, bir sistem kullanıyorsa bunun cezası on yıldır. Yani onun dışında diyeceklerim bu kadar. Ban, ban sebebi olacak bir uygulama kullanmayın. Gerek yok. Oyunu bileğinizle oynayın. Çok adam öldürmeniz önemli değil. Sano'u atladım. Mezarcı gibi yirmi beş kişi öldürdüm. Siz oyundan keyif almaya bakın. Onlar para kazanmaya baksın. Para kazanıyorlar. Ve rahat yaşıyorlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.